Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Müslümanlar, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi sizlerin ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Cenab-ı Hak yapacağımız sohbetimizi şimdi de mübarek eylesin. Kıymetli Müslümanlar, geçen hafta itibariyle Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını acizane anlatmaya başlamıştık. Bugün Peygamberimizin hayatıyla ilgili ikinci konudan devam edeceğiz. Şu, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın doğumu, babası, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın annesi, Resulullah Efendimizin doğduğu yılki fil olayı, Peygamberimizin ilk süt annesi Süveybe Hatun ve Resulullah'ın asıl süt annesi olan Halime Hatun'dan, Hazreti Halime Efendimiz'den bir nebze geçen hafta bahsetmiştik. Bugün Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kendi annesinin yanına getirilmesine itibaren devam edeceğiz. Aziz Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselam Beni Sa'd yurdunda 4 yıl kaldı. Süt annesinin yanında. Süt kardeşleri Üneyse, Şeyma ve Abdullah vardı. Orada dolu dolu bir zaman geçirdi. İslam alimlerine göre Peygamberimiz Aleyhisselam zamanında Mekke'nin dışındaki badiyelerde, köylerde, mezralarda konuşan insanların dili daha fasih, daha iyi bir Arapçaya sahipti o insanlar. Peygamberimiz Aleyhisselam zamanındaki insanların çocuklarını badiyede süt anneye vermelerinin bir sebebi de onların dillerinin daha fasih olmasıydı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da fasih bir Arapçası vardı. Resulullah'ın güzel bir dili vardı. Sağlam bir Arapçası vardı. İslam tarihçilerine göre Peygamberimiz Aleyhisselam bu özelliğini Beni Sa'd yurdunda kaldığı o 4 yıl içerisinde etrafındaki insanlardan öğrenmiştir. 4 yılın ardından Hazreti Halime annemiz Peygamberimiz Aleyhisselam'ı, küçük Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam annesi Amine Hatun'a getirdi ve emin bir şekilde teslim etti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 4 yaşından 6 yaşına kadar annesiyle beraber güzel bir hayat geçirdi. Yani kısaydı ama dolu dolu bir hayat yaşadı. 6 yaşlarındayken Peygamberimiz Aleyhisselam dayıları Medine'deydi. Peygamberimiz Aleyhisselam, Peygamberimizin annesi Amine Hatun, Peygamberimizin dadısı Ümmü Eymen radıyallahu anha, Bereke Hanım bir kafileyle Medine'ye geldiler. Peygamberimiz dayılarının yurdunda Medine'de bir müddet misafir kaldılar. Sonra aynı kafile geri Mekke-i Mükerreme'ye dönerken Medine'nin güneyinde yaklaşık 35-40 kilometre bir mesafede bulunan Ebva denilen bir köye geldiklerinde Amine Hatun, Peygamberimizin annesi, hastalandı ve orada vefat etti.
Orada da defnedildi. Değerli Müslümanlar, aynı kafile bu sefer Amine Hatun olmadan tabi Mekke-i Mükerreme'ye geldiler. Acı haber Hazreti Peygamber'in dedesi Abdülmuttalib'e verildi. 6 yıl önce Medine'de oğlunu kaybetmişti. 25 yaşlarında Abdülmuttalip Abdullah'ı. Çok sevdiği, değer verdiği gelini Amine Hatun 20'li yaşlarında Evva'da hayatını kaybetmiş ve orada defnedilmişti. Peygamberimiz 6 yaşından 8 yaşına kadar dedesi Abdülmuttalib'in yanında, onun refakatinde yaşadı. Değerli Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselam dedesi Abdülmuttalib'in aslında asıl adı Şeybe'dir. Asıl adı Şeybe'dir. Fakat Abdülmuttalip maruf, meşhur olan ismidir. Amcası Muttalip Medine-i Münevvere'den yeğenini Mekke'ye getirirken bindiği devenin terkisine bindiriyor haliyle. O zaman yeğeni Şeybe 8 yaşlarında. Mekke'ye girdiklerinde Mekke'deki insanlar bakıyorlar ki Muttalib'in bindiği devenin terkisinde bir tane gariban, perişan bir çocuk Şeybe. Diyorlar ki Muttalip bu senin kölen mi yoksa diyorlar. O da benim kölemdir diyor. Muttalib'in kölesi manasında Abdülmuttalip olarak Şeybe'nin adı kalıyor. Öyle de biliniyor. Hala da öyle biliyoruz. Peygamberimizin dedesi kim denildiğinde Abdülmuttalip deniyor. Halbuki asıl ismi Şeybe'dir. Abdülmuttalip 80 küsur yaşlarındayken artık böyle son zamanlarında oğullarını topladı. Dedi ki onlara, ben artık ölüyorum. Yeğeniniz Muhammed'e göz kulak olun dedi. Fakat ilginçtir, daha sonra Abdülmuttalip bir karar verdi ve maddi durumu Ebu Leheb de mesela Peygamberimizin amcası zengin birisiydi. Peygamberimiz Aleyhisselam'ı çok da maddi durumu iyi olmayan Ebu Talib'e verdi. Aziz Müslümanlar, Ebu Talip merhametli bir adamdı. Milliyetçi bir adamdı. Böyle sadece akrabalarından değil fakir fukaraya da sahip çıkan birisiydi. Peygamberimizin peygamberliğinden önce de, peygamberliğinden sonra da yanında 17 sene kaldı Peygamberimiz. Evlendiğinde de, gençliğinde de, çocukluğunda da Resulullah'ın peygamber olduğunda ilk 10 senesinde, çünkü 10. senesinde Ebu Talip vefat etti. Ölene kadar yeğeni Muhammed'in yanında durdu. Öyle bir adamdı. Hele Peygamberimiz Aleyhisselam'ın böyle çok hayırlı andığı, Resulullah'ın hayatında çok etki eden hanımlardan bir tanesi, kadınlardan bir tanesi, annelerden bir tanesi Ebu Talib'in hanımı Fatıma binti Esed'ti. Hazreti Ali Efendimizin, Hazreti Cafer'in anacığı Fatıma binti Esed.
Annemden sonra annem dediği Peygamberimizin o kadar sevdiği, hürmet ettiği bir kadın. Peygamberimiz Aleyhisselam ashab-ı kiram efendilerimiz otururken peygamberliğinden sonra o günlere gidiyor, o günleri yad ediyor. Anlat diyor sahabe, Peygamberimiz anlatıyor. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam vallahi kendi çocuklarını doyurmadan beni doyurur. Kendi çocuklarıyla ilgilenmeden benimle ilgilenirdi diyor Fatıma binti Esed için. Ebu Talip de öyledir aslında. Ebu Talip de Peygamberimize muazzam yardım etmiş birisidir. Değerli Müslümanlar, Resulullah Efendimiz Ebu Talib'in yanında kaldığı zaman diliminde çocukluk yıllarında özellikle yani böyle vücut itibariyle sefere gidecek duruma gelmeden önce Peygamberimiz Ebu Talib'in olan hayvanlarını güderdi. Olan hayvanlarını otlatırdı. Çobanlık yaptı Peygamberimiz. Hatta ashab-ı kiram efendilerimize bir gün peygamberliğinden sonra peygamberlerin dedi içerisinde çobanlık herhalde yapmayan yoktur dedi Peygamberimiz Aleyhisselam. Yani Allah Celle Celaluhu aslında onu bir nevi böyle hem Mekke'den uzaklaştırdı o çobanlık vesilesiyle. Yani Lat'ından, Menat'ından, Uzza'sından, Hübel'inden uzaklaştırdı. O çirkef hayattan da uzaklaştırıyordu aslında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Medine-i Münevvere'de bir sefere gitti sahabe-i kiram efendilerimize. Dönüş yolu seferlerde biraz daha stres az. Giderken daha stresli. Ama dönüşte hele bir savaşa gidilmiş, belki şehit verilmeden bir de o savaş kazanıldıysa biraz daha psikolojik olarak, bir de tabii herkes kendi yurduna, ailesine kavuşacak. Onun rahatlığı var. Resulullah Efendimiz bu rivayete göre böyle bir yere geliyor, vadi gibi. Orada değişik böyle ağaç türleri ve böyle bazı bitki türleri var. Orada oturuyorlar. Peygamberimiz biraz daha genç, biraz daha böyle dinç, yorgunlukta fazla yorulmayan yolculukta. Bazı sahabeler diyor ki bak bunları diyor şu bitkileri toplayın, kökleri iyidir. Bunların yaprakları iyidir. Bak bunlarınki acıdır. Sahabe-i kiram efendilerimiz ya Resulallah bunlar nereden biliyorsun demişler. Peygamberimiz ben amcam Ebu Talib'in hayvanlarını otlatırken bunları hep denedim demiş. Değerli Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselam biraz daha böyle gürbüzleşip de yolculuklara, kafilelerle beraber ticari yolculuklara hazır hale gelince amca Ebu Talip yeğenini almış hem Habeşistan tarafına hem Suriye tarafına götürmüş. Çok ilginç aslında. Yani ben Ebu Talip aslında yeğenini ilmek ilmek hayatın içerisine hazırlamış. Biraz daha böyle resmin büyüğüne bakınca Allah Celle Celaluhu nübüvvetinden önce, risaletinden önce, peygamberliğinden önce Hazreti Muhammed Mustafa'ya çevreyi analiz etme imkanı vermiş.
Çevreyi analiz etme imkanı da vermiş. Çünkü biz Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Suriye'ye ticaret yaptığını biliyoruz. Fakat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o günün şartlarında Suriye'ye giderken hangi mecralardan, hangi badiyelerden, hangi köylerden, hangi istikametten geçtiyse oradaki insanların örfü, oradaki insanların geleneği, oradaki insanların sosyolojik yapısını, toplum yapısını, dini yapısını Peygamberimize Allah Celle Celaluhu öğretti. Mesela Rum bölgesiydi Suriye'de. Suriye tarafında Rumlar var. Hemen yukarısında İran'da Persler var. Habeşistan tarafına gidiyor Peygamberimiz. Mesela Habeşistan tarafına gittiğinde Efendimiz Aleyhisselam Habeşistan'da iyi bir hükümdarın olduğunu biliyor. Peygamberimiz Aleyhisselam deniz yoluyla gelen rivayetlere göre Çinleri görüyor orada. İlim Çin'de bile olsa gidin derken Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mefhumunda, tasavvurunda Çinlerden geliyor. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu Ebu Talib'i vesile ederek, aslında Ebu Talip burada vesiledir. Resulullah Efendimiz'i çocukluk yıllarında Mekke'nin merkezinden kenar badiyelerine çıkarmak suretiyle Allah hem şirkin pisliğinden koruyordu, davarın peşinde, belki devenin peşinde. Allah Azze ve Celle ticari hayat vesilesiyle Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir altyapı oluşturuyordu. Aziz Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın çocukluğunda da gençliğinde de pasif bir çocukluk ve gençlik bulamazsınız. Allah bizim çocuklarımıza bu şuuru nasip eylesin. Yani başta baba yok, başta bir anne yok. Dede desen 8 yaşındayken kaybetmişsin. Amcanın yanında büyüyorsun. Sığıntı gibi değil ama. Burada tabi Ebu Talib'in de rolü var. Peygamberimiz Aleyhisselam davar güdülecekse davar güdüyor, deve güdülecekse deve güdüyor. Belki biliyorsun birçok rivayette var. Peygamberimizin kendi hayvanları sağdığına dair rivayeti. Onu öğreniyor. Sonra ticarette uğraşıyor, ticareti öğreniyor. İlginçtir. İnşallah öbür hafta anlatacağım. Peygamberimizin Hatice annemize evlenmesinde Resulullah Efendimizin adı da duyuluyor Mekke'de. Yani Abdülmuttalib'in torunu Abdullah'ın oğlu Muhammed. Ticarette güvenilir, dürüst. Zaten herkes Muhammed'in emin diyor. Değerli Müslümanlar, Peygamberimizin 20 yaşlarındayken bir oluşumun içine girmesi var. Bununla bitireyim inşallah bugünkü dersi. Hilful Fudul. Mekke'de bir defa insanlar ekonomisini iki şey üzerine bina etmişler asıl. Bunlardan bir tanesi Kabe-i Muazzama'yı ziyarete gelen ve hac ibadeti var. Hac ibadeti var. Peygamberimizin peygamberliğinden önce de var hac ibadeti. Şimdi Kabe-i Muazzama'ya insanlar hac için geldiklerinde değerli Müslümanlar panayırlar kuruluyor, yarışmalar yapıyor. Ekonomik bir canlılık var hac üzerinden.
2. Li ilafi Kureyş'in ilafihim rihlete şitai ve sayf felyabudu rabbe hâzel beytillezî at'amehum min cu'in ve âmenehum min havf diye Allah'ın Kureyş suresinde anlattığı. Yazın ve kışın sefere çıkıyorlar. Geçen hafta söylemiştik fil olayında değerli Müslümanlar, Mekke'nin karizması çok yükseltildi Allah tarafından Celle Celaluhu. Yani öyle bir karizma idi ki bu. Yani insanlar Ebrehe gibi bir adam hiçbir değerli Müslümanlar mukavemet görmeden göklerden gelen bir avuç kuşla helak edilmişti. Dolayısıyla yazın nereye giderlerse, kışın nereye giderse Kureyş'in özellikle Mekke tüccarlarını kimse önüne geçemiyordu. Değerli Müslümanlar, Peygamberimiz 20 yaşlarındayken Hilful Fudul denen bir oluşum var. Bu oluşumun içine giriyor. Bu şu demek, Kureyş'in alt kolları var. Geçen hafta söylemiştik. Bu alt kollarından 5 tanesi bir araya geliyor. Değerli Müslümanlar bir akit yapıyorlar. Bir sözleşiyorlar. Bunlar Haşimoğulları, Muttaliboğulları, Zühreoğulları, Zühreoğulları Amine annemizin soyu, sülalesi. Beni Teyimoğulları bu da Hazreti Ebu Bekir'in kabilesi. Ve Beni Esed bu da Hazreti Hatice annemizin boyu, onların kabilesi. Bunlardan bazı insanlar bir araya geliyor böyle aslanlar gibi insanlar. Diyorlar ki Mekke'yi isterse hac için, isterse normal yolcu, isterse ticaret için gelen kim olursa olsun kesinlikle zulme uğramayacak, haksızlığa uğramayacak, mallarına, canlarına, ırzlarına, namuslarına efendim bir halel gelirse bizi karşılarında bulacak. Yani kabile hayatı var, bir devlet yok. Kabileler arasında kanlı savaşlar olabiliyor. Ama buna rağmen isterse bizim kabilemizden olsun, ister bizim boyumuzdan olsun, ister bizim ailemizden olsun ama kim zulmederse zalimin karşısında mazlumun yanında olacağız diye bir söz veriyorlar. Hilful Fudul ve 20 yaşında Hazreti Muhammed, başta baba yok, ana yok, öksüz bir çocuk, bir delikanlı ama değerli Müslümanlar o da kabul ediliyor. Hilful Fudul'a peygamberliğinden 20 sene önce oluyor bu olay. Ve Resulullah Efendimiz bu olaydan yıllar sonra Ashab-ı Kiram efendilerimize bunu o kadar böyle güzel anlatırdı ki eğer derdi şimdi o oluşum, değerli Müslümanlar, o oluşum Hilful Fudul gene olsa vallahi tereddüt etmez girerdim derdi. Cenab-ı Hak gençlerimize özellikle böyle bir şuur nasip etsin. Yani değerli Müslümanlar yetimmiş, öksüzmüş. Peygamberimiz Aleyhisselam böyle hayatta pasif, böyle sinen birisi değildi. Silik bir hayatı yoktu Peygamberimiz Aleyhisselam'ın.
Hiç ömründe putlara taptın mı ya Resulallah? Tapmadım demiş Peygamberimiz. İçki içtin mi? İçmedim. Zina ettim ya? Etmedim demiş Peygamberimiz. Böyle de yani başta bir ana baba olmadan bile hani eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi düsturunca düşünün bunu. Allah'ın terbiyesinde, gözetiminde bir pırıl pırıl gençlik. Allah bizim gençlerimize de bu şerefi nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah öbür hafta kaldığımız yerden devam ederiz. Allah rızası için El Fatiha.